Her sabah zorla kalkmaktan nefret mi ediyorsun? Bir de trafikte saatlerce zaman kaybetmeyi ve patronuna hesap vermeyi düşün. Artık bunlara son. İşin trading olabilir. Kendi zamanını yönetirken patronundan bile fazla kazanabilirsin. Nasıl mı? İzlemeye devam et. Finansal özgürlüğe ilk adımını at. Bu arada Telegram kanalım var. Oraya geçebilirsin ve benim gibi mükemmel bir trader olabilirsin. Sadece Telegram kanalıma katıl.
Fiyat Donchian kanalının merkez çizgisini kırıyor ve yukarı yönlü momentum devam ediyor. Bu noktada fiyat küçük bir düzeltme yapmış ama trend yukarı. Bu nedenle higher kontrat açıyorum. Amaç yükseliş hareketini maksimum doğrulukla yakalamak. Kontrat biraz erken açıldı. Böylece işlem açılırken güvenimiz artıyor.
İlk kontratımız burada. Başlangıç bakiyemiz sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört ve küçük bir deneme ile başlıyoruz. Fiyat merkez çizgisini kırdı ve yukarı yönlü momentum güçlü. Burada V I P yaklaşımını uyguluyorum. Erken açmak ama riskleri hesaplayarak. Bu kontrat sistemli analiz ve disiplinli risk yönetimiyle açıldı. Piyasa hemen tepki verdi ve işlem karla kapandı. Bar dört yüz elli beş endors. Bu sadece başlangıç ama önemli olan metodoloji. Disiplinli yaklaşım burada fark yaratıyor.
Fiyat Donchian kanalının alt sınırına yaklaştı ve güçlü bir destek bölgesi oluşturuyor. Önceki birkaç mum boyunca fiyat bu desteği kıramadı. Bu da yukarı yönlü momentumun güçlü olacağını gösteriyor. Bu nedenle higher kontrat açıyorum.
İkinci kontratımız, alt destek seviyesini gözlemliyoruz ve bu destek bölgesi oldukça güçlü. Fiyat birkaç mum boyunca kıramadı. Bu da bize bir avantaj sağlıyor. Burada risk yönetimi çok önemli. Kontratı açarken maksimum güvenli seviyeyi seçiyorum ve bakın işlem karla kapandı. dört yüz yetmiş dört. Toplam bakiye dokuz yüz doksan sekiz. Sistemli ve doğru analiz V I P seviyesinde fark yaratıyor. Bu aşamada güven de artıyor çünkü metodoloji net ve şeffaf.
Dostum, eğer trading'in işinden profesyonel olmak istiyorsun, Telegram kanalıma gel. Sadece abone ol ve her şeyi sana öğreteceğim. Fiyat Donchian kanalının üst sınırından dönüyor ve düşüş momentumu başlıyor. Dinamik direnç seviyesi burada kritik. Lower kontrat açıyorum. Klasik bir dönüş stratejisi uygulanıyor ve düşüş hareketi net.
Üçüncü kontrat dinamik direnç seviyesinden geliyor. Fiyat üst sınırdan döndü ve düşüş sinyali güçlü. Burada kontratı açarken öncelik disiplin ve sistem. Duygusal karar yok, yalnızca veriye dayalı hareket ediyoruz. İşlem kapandı, yüz dört yüz yetmiş kar. Bakiye on bin üç yüz seksen dokuz. V I P metodolojisi trend dönüşlerini doğru şekilde yakalamamı sağlıyor. Bu seviyede işlem güvenliği çok önemli, sistem her zaman öncelikli.
Fiyat yatay destek çizgisini kıramadan geri sekiyor, alt fraktal yükseliş sinyalini doğruluyor.
Burada agresif bir kontrat açıyorum. Higher kontrat çünkü güçlü bir düzeltme bekliyorum ve fiyat hızla yukarı hareket ediyor.
Dördüncü kontratımız agresif ama kontrollü. Alt destek seviyesinden sekti ve hemen yükseliş momentumuna girdi. Bu tür kontratlar V I P seviyesinde risk yönetimi ve doğru zamanlamayla açılır. İşlem karla kapandı. dört yüz yetmiş N A S. Bakiye on bin sekiz yüz doksan dokuz. Destek hattı mükemmel çalıştı ve işlem planlandığı gibi gerçekleşti. Bu aşamada V I P analitik, strateji ve disiplin fark yaratıyor.
Fiyat Donchian kanalının üst sınırına ulaşıyor ve düşüş momentumu başlıyor. Kontrat açıyorum. Lower kontrat, hedef düşüş hareketini ve yerel desteğin kırılmasını yakalamak.
Beşinci kontrat üst direnç seviyesinden geliyor. Düşüş momentumunu takip ediyoruz ve yerel destek kırılacak gibi görünüyor. Burada V I P seviyesinde riskler hesaplanıyor. Kontratı açarken hem fırsatı hem güvenliği dikkate alıyoruz. İşlem karla kapandı. dört yüz S M C bakiye on bin yedi yüz doksan üç. Sistemli ve disiplinli yaklaşım sayesinde her işlem kontrollü ve güvenli.
Fiyat Donchian kanalının üst sınırından sekerek aşağı yönlü hareketi doğruluyor. Önceki swing biraz daha yukarıdaydı. Lower kontrat açılıyor, hedef orta çizgiye doğru düşüş trendi.
Son kontrat ve seansın kapanışı. Güçlü bir düşüş trendi gözlemliyoruz ve kontratımızı açıyoruz. Önceki swing ve orta çizgi stratejisine göre hareket ediyoruz. İşlem karla kapandı. dört yüz yetmiş dört. Toplam bakiye on bin lira altmış üç. Seans sorunsuz, sistemli ve kazançlı tamamlandı. V P analitik, doğru zamanlama ve disiplin burada fark yaratıyor. Bu şekilde her işlem kontrollü ve öngörülebilir oluyor.
Gördüğün gibi işte trading'den böyle para kazanıyorum. Stres olmadan ve net stratejilerle. Sen de bunu istiyor musun? Açıklamadaki linke tıkla ve takımımızın parçası ol. Her şeyi sana orada göstereceğim. Trading dünyasında sonsuz fırsat var. Düşüncelerini yorumlarda paylaşın. Ne öğrenmek veya hangi konularla ilgilenmek istersiniz? Yakında görüşürüz.